Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tabii ki de şu an neredeyse hepimizin gündeminde olan MSÜ hakkında konuşmak istiyorum. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi öncelikle MSÜ özellikle şu an 12. sınıf olan öğrenciler için çok büyük bir heyecan kaynağı. Şu ana kadar hani katılmalı mıyız, katılmamalıyız konusunu geçtiğimizi düşünüyorum. Çünkü artık zaten tarih yaklaştı. Ben biraz MSÜ'ye neden gitmeliyiz veya nasıl bir bakış açısıyla gitmeliyiz bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle çoğu insan hani şunu der. Hani MSÜ ile YKS özellikle TYT arasında büyük paralellik olur. İşte orada fende şu zor olursa şu konu işte TYT fende de zorlanacak gibi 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 şeylerden bahsedilir. Ama bence böyle bir paralellik olmak zorunda hiç değil. Öncelikle gitmeden önce kendinizi şunu hazırlayın. Büyük olasılıkla sosyali daha zor olacak. Neden daha zor olacak? Çünkü MSÜ bir asker sınavı. Yani MSÜ'nün amacı asker almak, asker seçmek. Ve tabii ki de bir askerin herhangi bir vatandaştan daha iyi tarih ve coğrafya bilgisine sahip olması gerekir. Bu sebepten ötürü sosyal sizin için daha zor ve daha bilgi ağırlıklı olacak. TYT'den bu noktada farklı olacağını hepiniz hazırlıklı olarak gidin. Sonra da değinmek istediğim şey, genellikle matematiği bir tık daha kazanım sorularına yakın, hani yeni nesil dediğimiz sorulardan bir tık daha uzak sorular olabilir. Tabii ki yine içinde zorlayıcı sorular da olabilir. Ama matematiği genel hatlarıyla bir tık daha hani normal, standart sorulardan oluşacaktır. Peki siz MSÜ'ye gitmeden önce neler yapmalısınız veya nasıl bir mentalle girmelisiniz? Öncelikle size şunu söylemek istiyorum. MSÜ sonucunuzda işte MSÜ'ye şu kadar kişi katıldı, işte YKS'ye şu kadar kişi katılacak, ben MSÜ'de şu sıralamayı yaptım, YKS o zaman şu sıralamayı yapacağım gibi doğru orantı asla kurmayın. Size şunu söylemek istiyorum. Birçok arkadaşım vardı. MSÜ'de ilk 100 yapan, 200 yapan ama YKS'de bunlara yakın sıralamalara ulaşamayan veya birçok arkadaşım var. MSÜ'de yüksek sıralamalar yapamayıp YKS'de çok yüksek yapan veya <laughs> birçok arkadaşım var, kendim de dahil, MSÜ'de düşük bir sıralama yapıp YKS'de yüksek bir sıralama yapan. Mesela benim MSÜ sıralamam 5K'ydı. Tabii ki de düşük bir sıralama değil ama YKS sonucuma göre düşük bir sıralama. Çünkü YKS'de ilk 100'e girdim. O yüzden sakın kendinize böyle bir doğru orantı kurup kendiniz üzerine baskı oluşturmayın. Çünkü MSÜ tabii ki de önemli ama YKS adına mentaliniz daha önemli. Psikolojik olarak kendinizi stabil hale tutmanız için MSÜ'den sonra oluşacak olumsuz yorumlar olsun, böyle olumsuz fikirler olsun tamamen uzak durun. Özellikle size şunu söylemek istiyorum. Mesela ben de bunu yaşadım. Okula gittiğinizde MSÜ'den sonra bütün okulda işte MSÜ sonuçları, kim ne yapmış vesaire vesaire konuşulacak. Bunları size demotive etmesine asla izin vermeyin. Veya iyi yaptıysanız da aa ben iyiyim deyip sakın gevşemeyin. MSÜ'ye girerken benim size tavsiye ettiğim bakış açısı şu.
YKS ortamı nasıl olacak? ÖSYM'nin bir sınavında nasıl bir ciddiyet var? İşte kitapçık no'yu nereye kodlayacağım? İşte nereye imza atacağım? Sınıfta nasıl kurallar oluyor veya nasıl bir oturma düzeni oluyor? O ÖSYM'nin havasını, o YKS havasını solumak için bunun bir prova olduğunu düşünerek girin. Kesinlikle bu sizin için daha büyük bir artı olacaktır ve sizi o ana hazırlamak aslında bence MSÜ'nün amacı. Yani küçük bir YKS provası gibi. Düşünürseniz kesinlikle çok daha faydalı olacaktır sizin için. ÖSYM tarzı bir deneme ve YKS provası mantığıyla girmek her zaman bir artıdır. Bu yüzden size tavsiyem bu önümüzdeki süreyi güzelce bir TYT tekrarına ayırabilirsiniz. Eğer geçmiş MSÜ'leri çözmediyseniz hem ÖSYM soruları olduğu için çözmek de sizin adınıza faydalı olacaktır. Önümüzdeki günlerde geçmiş MSÜ'leri son bir 5-6 yılı çözebilirsiniz. Ayrıca varsa eksiğiniz, özellikle bir sosyalden konu tekrarı yapmak hem sizin daha rahat girmenizi sağlar hem de tabii ki TYT için de ihtiyacımız olan bir şey. Bir sosyal konu tekrarı bu sırada iyi olabilir. Özellikle TYT fen açısından da tavsiyem şudur ki eğer konularda eksiğiniz yoksa elinize birer branş denemesi alıp bunları bitirmeye çalışın. Nasıl yani? Mesela elinize tek sadece TYT fizik branş denemesi alın ve deyin ki ben bu fizik branş denemesini 3 günde bitireceğim ve 3 günde onu bitirin. Ve bu sırada kendi eksiklerinize göz atın ve o eksiklerinizi sonraki günlerde kapatmaya çalışın. Veya kimya için bunu yapabilirsiniz. Veya atıyorum fizikte konu eksiğiniz var, bunun farkındasınız. Fizikten konu çalışın ama biyolojide konu eksiğiniz yok. O zaman anlattığım branş denemesi rutinini güdün. Bunlar sizin için yine çok faydalı olacaktır. Bence özellikle sosyal fen çalışırken böyle bir küçük bir A4 not defteri tarzı bir şey. Bazı MSÜ öncesi tekrar notlarınızı alırsanız bunlar da sizin için faydalı olacaktır. Ayrıca MSÜ'den önceki günde kendinizi çok yormamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sonuçta bu bir sınav ve sınavlarda <laughs> açık kafayla girmek her zaman daha iyidir. O yüzden MSÜ'den önceki gün küçük hafif konu tekrarları, işte belki eski çözdüğünüz deneme analizlerinizi biraz inceleyin gibi şeyler yapın. Ama lütfen o gün de kendinizi çok fazla yıpratmayın. Ah, son gün her şeyi öğrenmem lazım, hatırlamam lazım gibi kendinizi yormayın. Sizlere tavsiyelerim şu anlık bu şekilde. Eğer sorularınız olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Ben cevaplamaya çalışırım. Ayrıca sizlere şunu söylemek istiyorum. Önümüzdeki hafta ben böyle birazcık kafa dağıtmak, sohbet tarzı bir video olsun diye küçük farklı konseptli video çekmeyi planlıyorum. Özellikle bilgisayar mühendisliği ile alakalı veya Bilkent'le alakalı sorularınız varsa onları da yorumlara bırakabilirsiniz. Belki o video için de onlara da değinmeye çalışırım. Şimdilik aklıma gelenler bu kadardı. Sizlere hoşça kalın diyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Umarım hepiniz için MSÜ gerçekten faydalı ve değerli bir deneyim olur. Ne olursa olsun hiçbir şey şu anda sizin sınava olan odağınızdan, sınava karşı olan psikolojinizden daha önemli değil. Kendinizi asla ve asla üzmemeye çalışın. Her zaman hedefe doğru. Siz unutmayın, başardığınızda kimse arkanızdan işte o işte Özde bir de şu det yapmıştı, işte MSÜ'de düşük yapmıştı demeyecek. Herkes sizin için YKS'de şunu yaptı ve başardı diyecek. Bu yüzden bunun için çalışın. Önceki şeylere çok fazla kafaya takmayın diyorum. Hoşçakalın diliyorum.